Süper bir fikirmiş. Bisiklet sürmeyi özlemiştim.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Herkes bir gün ettiğini bulacaksa iyilik yapalım o zaman diye çıktığımız bu yol bizi çocukluğumuza götürdü. Yolun sonunda bizi bekleyen gönüllü hayat tamircisi Okan Oflaz ve onun büyük emek harcayarak sahip çıktığı engelli hayvanlarıyla buluşacak olmanın heyecanı ise cabası. Merhaba Okan, nasılsın?
İyiyim Hasan'cığım, hoş geldin. Sen nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim, teşekkürler. Nasıl gidiyor?
İyi, ne olsun vallahi işte bildiğin gibi koşturuyoruz ama gayet iyi.
Ha, çok güzel. Tanıştırayım, veteriner hekimimiz Esra.
Merhaba, çok memnun oldum.
Ya öyle mi? Ben de çok memnun oldum Esra. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Telefonda konuştuk zaten.
Hı hı.
Ee, Sakura ve Işık için geldik.
Süper. E, ama ondan önce ben bir sizi Hande ile de tanıştırayım ya. Hande bizim en kıymetlilerimizden, buranın da mihenk taşlarından bir tanesi. Bence Hande ile tanışarak başlayalım. Ondan sonra hepsini tek tek gezelim.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Hadi. Okan Oflaz ben. Yük Hayvanlarını Koruma ve Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda kurucu başkanım. Ee, aslında bu yeni bir macera değil bizim için. Bir sekiz dokuz yıllık, belki daha bile fazla. Ben zaten baştan beri aktivistim. Bu hayvanların tedavilerini işte bizim kurtardıklarımızın birkaç arkadaşımla birlikte ben e, üstleniyorduk. İşte hekimlerimiz zaten gönüllüydü. E, İstanbul Üniversitesi'nde bunların tedavileri yapılıyordu. Sonra tabii çok az olduğu için bir şekilde network e, işiyle o onun eşi, bu bunun dostu sahiplendiriyorduk. Ama sonra bir anda e, bütün Türkiye'de bunu artık öğrenince, e, atın eşeğin ayağı kırıldı mı e, düzeliri işte yıllar boyunca anlatan anlatı bunu öğrenince insanlar bu sefer bize her yerden ihbarlar yağmaya başladı. Biz dedik ki ne yapalım? Ee, işte gönüllülerden oluşan küçücük bir ekiple bir araya gelip Yük Hayvanlarını Koruma ve Kurtarma Derneği kurduk. Burası e, aslında huzur evi. Onların yani kurtarılan yüzde doksan engelli e, bizim evlatlarımızın e, bin bir emekte aylarca süren e, emeklerle ve çabalarla kurtulan evlatlarımızın yaşadığı bir yuva burası.
E, bu arada Hande Türkiye'nin e, üç bacaklı ve protezli tek eşeği. Bu arada Hande senin hemşerin.
O da mı Mardinli?
Evet, Hande de Mardin'den geldi. Mardin'de trafik kazası geçirip e, bizimle yolları kesişti. E, dediğim gibi zaten çok zor bir yolculuktan sonra ona bir söz vermiştim. E, lütfen hayatta kal, hayatta kalırsan bizimle birlikte yaşayacaksın ve bizden bir daha hiç ayrılmayacaksın. Hayatın boyunca yaşamadığın mutluluğu yaşayacaksın demiştim. E, Hande de bunu başardı, hayatta kaldı. E, ve işte yıllardır da bizimle. O yüzden çok kıymetli. Hatta buranın kurulma sebeplerinden biri bile diyebilirim Hande için. Hadi gidelim bakalım.
Ne güzel.
Hande Mardin'de, Mardin sokaklarında çöp toplayan eşeklerden bir tanesiydi. Ee, belki bilmeyenler için söyleyelim. Mardin'de ara sokaklara e, araç vesaire giremediği için çöpleri eşekler toplar. Sadece Hande'de değil baş hikaye. Hande'nin aslında bir de sevgilisi var.
Vay. <laughs>
Yek, e, onun da ismi. Çok güzel bir hikayeleri var. Ben onların kesinlikle birbirlerine aşık olduğunu düşünüyorum.
Hande trafik kazası geçirmiş. Aynı anda Yek de Hande gibi bir talihsizlik yaşamış. Hayat onları aynı araçla birlikte bu çiftliğe kadar taşımış. Ve o araçla başlayan aşk hikayesi bugüne kadar devam etmiş. Hande ve Yek. İkisi de engelli ama ikisi de aşkta engel olmayacağının çok güzel bir örneği.
Operasyon geçirdiği için birbirlerinden ayrıldılar. Çünkü işte dikişlerine vesaire zarar vermesin diye. Fakat ikisi de yemeden içmeden kesildi. Ee, hiç kimseyi yanlarına sokturmamaya başladılar. Baktık gibi olacak gibi değil. Tekrardan birleştirdik. Birleştirince e, hayatları e, tekrar yani bir, normal hayatın akışına döndüler. E, işte yeme içmeye başladılar vesaire. Ben onların birbirlerine acayip aşık olduklarını düşünüyorum. Ya işte dediğim gibi onlara bir sözümüz vardı bizim e, verdiğimiz. Ne olursa olsun siz yeter ki yaşayın, bundan sonra hiç ayrılmayacaksınız diye. E, onlar da bunu başardılar, hayatta kaldılar bu zorlu süreçlerin ardından hayat, hayatta kaldılar ve e, bizim de bundan sonra işte onlara verdiğimiz sözü tutma zamanımızdı. E, bu süreçte yaklaşık bir buçuk yıl falan birlikte tedavi gördüler. Bu süreçte Yek de üç defa operasyon geçirdi. Yek'in de maalesef bacakları engelli kaldı. E, ama işte görüyorsunuz ki hemen o, o taraftaydı. Hande gelince o da koştur koştur geldi. Asla ayrılmıyorlar. E, Hande'ye biz protezini de yaptırdık e, yıllar önce ama üç bacaklı haline o kadar güzel böyle adapte oldu ki protezi hiç kullanmadı bile. Hatta protez ona daha ağırlık yaptı. E, burada işte birlikte çok mutlu artık yaşıyorlar. Bizim bir diğer mucizemiz de Sakura. Ee, Sakura kadar üçüncü derece yanıkla yaşayabilen tek at yok. Bir tek Sakura var. Sakura aslında çok büyük bir mucize ve Sakura e, o kadar o kadar e, enteresan bir canlı ki yanıp bütün derileri döküldüğü halde e, o yanıklarla tedavisinin beşinci ayında Kiraz'ı doğurdu. Aslında hamileymiş. Hadi gidelim bir bakalım Sakura ile Kiraz'a.
Adı Sakura, yani kiraz çiçeği. Onca acının ortasında meyve veren yavrusunun adı da bu yüzden kiraz olmuş. Sakura ve kiraz gibi sadece bedeni değil, yüreği de yara bere içinde kalmış yüzlerce hayvan var burada. Yani burası yarım kalmış hayatların tamir edildiği bir merhamet yuvası. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba.
Ne haber Sakura? Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hasan, ben Sakura'yı fakülte hastanesinden tanıyorum. Sakura bizim okulda e, fakülte hastanesinde çok uzun süre tedavi gördü. Ve ben de o zaman öğrenciydim. Herkes çok fazla emek verdi Sakura için. Yaraları çok kötüydü gerçekten. Şimdi bayağı iyileşmiş görünüyor. Bu süreç tam olarak nasıl oldu? Şu an tedavisi bitti mi?
Sakura biliyorsun Büyükada'daki yangından kurtarılıp İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'ne getirilmişti. E, getirildiğinde üçüncü derece termal yanıkları vardı vücudunun pek çok bölümünde. E, ve aynı zamanda yanık komplikasyonları vardı ve durumu çok ciddiydi. E, bu aşamada Cerrahi Anabilim Dalı'ndan hocamız Dilek hocamızın büyük yardım ve desteğiyle, aynı zamanda öğrenci arkadaşlarımızın sabah akşam demeden büyük emekleriyle şimdiki haline kavuştu. E, tedavisi tamamlandı, artık yanık yarası kalmadı ama gördüğünüz gibi e, yanık yaralarının olduğu yerde artık eskisi gibi kıl örtüsü olamayacak. Bu yüzden günlük olarak bu bölgeleri nemlendirip güneşten koruyoruz.
bir Ocak iki bin on dokuz herhalde hayatımdaki en zor günlerden bir tanesiydi. Çok kıymet verdiğiniz, bir, da, bir gün daha fazladan yaşasın istediğiniz ve bunun için çabaladığınız atlar e, maalesef ki kaçak fayton ahırlarında Büyükada'da yandılar. Yandılar. bir Ocak iki bin on dokuz. bir Ocak iki bin on dokuz herhalde hayatımdaki en hayatımdaki en zor günlerden bir tanesiydi. Günlerden bir tanesiydi. dokuz tanesi yanıp kül oldu. Tanesi yanıp kül oldu. dört tane çok ağır yaralı, çok ağır yaralı. Üç tanesini kaybettik. Üç tanesini kaybettik. Bir tek Sakura hayatta kaldı. Dünyada Sakura gibi üçüncü derece yanıp yaşayan hiçbir at yok.
Aslında Sakura o gece hem kendini hem de karnındaki o küçük mucize bebeğini kurtardı.
Sakura yangının ardından fakülte hastanesine getirildiğinde gerçekten çok kötü bir durumdaydı. Vücudunun tamamına yakını üçüncü dereceden yanıklar içindeydi ve ödemliydi. Ee, yaşıyor olması gerçekten bir mucizeydi. O sırada fakülteye getirilen dört attan maalesef ki üçü hayatını kaybetmişti. Yani ben daha önce Sakura gibi fazla yanıkları olan bir hayvan hiç görmemiştim. Onu burada bir yıl sonra görmek tabii ki de çok güzel bir duygu. Eski bir dostumu görmüş gibi hissettim.
Arkadaşlar benim biraz işim var. Ee, paşaya su vermek lazım ama aynı zamanda. Bence siz bu işi halledersiniz.
Nasıl vereceğiz?
Nasıl vereceğiz abi?
Hortum mu?
Bununla.
Evet.
Tamam.
Bence siz bunu yaparsınız. Ben gidiyorum.
Şaşkınlıkla karışık güldüğüme bakmayın. Ne de olsa evde her gün deveye hortumla su içirmiyorum. Ama bunu da yapmış olmanın keyfini kesinlikle yaşıyorum.